Merhaba arkadaşlar. Dün sizlere açıkladığımız bilim kurulu toplantısında birkaç konuyu açıklamamıştık. Sizlere önemli kısımları açıklamıştık. Sizlere bu videomuzda ise gene önemli kısımları, Fahrettin Koca'nın önemli açıklamalarını sizlere bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Koca, Başakşehir, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nden gerçekleştiren Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından basın mensuplarının açıklamalarında bulundu. Bakan Koca on Ocak'ta başlayan Bilim Kurulu toplantılarının ilk kez Ankara dışında bir ilde yapıldığını dikkat çekti. Tüm Türkiye İstanbul'un temaslısıdır dedi. Bu durumu sağlık çalışanları kadar vatandaşlara da sorumluluk yüklediğini vurgulayan Bakan Koca şu bilgileri verdi. Son yedi günde ortalama vaka artış geçen ayın ortalamasından yüzde seksen beş fazladır. Oran on altı buçuk milyon nüfusla birlikte düşünüldüğünde korkutucudur. Artış İstanbul'a günlük gidiş gelişlerin en fazla şey olduğu şehirlerde de yüksektir. İstanbul'un yakın temaslısı diyebileceğimiz Balıkesir'de ve Tekirdağ'da yüzde doksan altı, Bilecik ve Düzce'de yüzde doksan dokuz, Edirne'de yüzde doksan bir, Bursa'da ise yüzde seksen dörttür dedi. İstanbul mesafe kuralına uymayı zorlaştıran bir şehir dedi. Sağlık Bakanı Koca Nisan ayında yaşayan tehlikenin de büyük olduğunu, hareket halinde nüfusu yirmi milyon civarında olan İstanbul'un salgının merkezi olmasına güç birliği yaparak kuralları uygulayarak önlediklerini anlattı. Şimdi de benzer bir durumla karşı karşıya olduklarını dikkat çeken Koca şöyle devam etti. Bu duruma neler yol açtı? İstanbul dünyanın en kalabalık kentleri arasında on dördüncü sırada. Mesafe kuralına uymalıyız. Zorlaştıran birçok şehir iç içe yaşıyoruz. Virüsün yayılmasına çok elverişli hayat şartlarına sahibiz dedi. Ve Bakan Koca okullarla alakalı bir açıklama yaptı mı? Aslında sokağa çıkma yasağı olacak mı sizlere? Bunlardan da bir bahsedelim diğer açıklamalara geçmeden. Sizlerin de merak ettiği gibi okullar de açılmaya devam ediyor. Yani Fahrettin Koca da okullarla alakalı zaten e, kısa bir açıklama yaptı ve dedi ki İstanbul'da dedi kademeli geçişe, yani okullarla alakalı kademeli geçişe şu anda düşünmüyoruz dedi. Yani bu ne anlama geliyor bu arada? Okulların açılmayacağı anlamına gelmiyor. Kademeli geçişe geçmeyeceğiz anlamına, okulların açılmayacağı anlamına gelmiyor. Yani okullar açılacak ama kademeli geçiş daha farklı bir şey. Bunu anlatmak uzun sürer. O yüzden biz ama şöyle diyelim, okullar açılmaya devam edecek. İstanbul'da ve tüm Türkiye'de okullar hala açılmaya devam edecek. Sokağa çıkma yasağı gibi bir kısıtlama düşünülmüyor. Fahrettin Koca yaptığı açıklamada sokağa çıkma yasağı vesaire hiçbir yasak şu anda düşünülmüyor. Aynı şekilde merak edilen bir açıklama daha var. Ee, ilden ile yani yeni kısıtlama, nasıl diyelim buna? Seyahat kısıtlaması, seyahat kısıtlaması gelecek mi? Hayır, seyahat kısıtlaması da yok arkadaşlar. Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklama şu anda seyahat kısıtlaması düşünmüyoruz dedi. Çünkü milletimiz bunun üstesinden gelecektir açıklamalarında bulundu. Peki Fahrettin Koca'nın diğer bir müjdesi de var. Sağlık personelleri on iki bin alım müjdesi. Yani Bakan Koca on iki bin sağlık personelinin alımı için müjdeyi verdi. Yani on iki bin sağlık personeli daha alınacak arkadaşlar.
E, sağlık çalışanları arasına. Bakan Fahrettin Koca temel şart olarak maske, mesafe ve temizlik kuralına uyacaklarını belirterek koronavirüs yöntemini virüse karşı kullanacağız ifadelerini de kullandı. Bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, bu tarz videoların daha fazla gel- gelmesi için kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.